G S yaz, boşluk bırak, T C kimlik numaranı otuz iki seksene gönder, G S bonus sana gelsin. Galatasaraylı'ya hayat denizde güzel.
Formanın yarısı Alanyaspor'un, diğer yarısı da Galatasaray'ın renklerini taşıyor. Artık son kontroller de tamamlandı. Alanya'da maç başlıyor. Maça başlayan taraf Alanyaspor. Yekta, Umut, Aydın çaprazda. Vuruşu az farkla dışarı gidiyor top. İlk tehlike Galatasaray'dan. Kalecinin de son anda Kadir'in teması var. Semih, Aydın. Umut top istedi. Aydın çizgiye kadar indi. Ortası en uzak noktada. Riera var. Gelişte vuruş. Çizgiden çıktı top. Albert Riera. Aydın. Duvar pası. Aydın vuruyor. Out'a gidiyor top. Harika paslaşmalar. İşaret geldi. Sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Adem. Adem Gökçe'nin golüyle Alanyaspor Galatasaray karşısında öne geçiyor. Alanyaspor taraftarı seviniyor. Ceza alanı Aydın. Burak kafa vuruşu out. Şutu isabetli olmadı. Aydın sıyrıldı şimdi. İçeride iki oyuncu. Burak, Burak sırtı dönük. Burak yerde ve karar penaltı. Burak geliyor. Burak geliyor. Burak vuruyor ve top ağlara gidiyor. Bir bir eşitlik var maçta. Alanyaspor bir, Galatasaray bir. Burak. İyi paslaşmalar Yekta. Umut. Umut vuruyor. Out. Semavi. Pası. Offside yok Can. Gol pozisyonunda vuruyor ve top ağlarda. Güzel paslarla geldi Alanyaspor. Can burada Hakan Balta'dan sıyrılıyor. Yekta. Burak. Engin. Engin'in pası bomboş. Bomboş Aydın bu kez atıyor. Aydın bu kez atıyor. Ve maça yeniden eşitlik geliyor. kırk birinci dakika. Bu kez Aydın sahnede. Skor iki iki. İşte golün gelişimi. Burak. Engin geriye iyi çevirdi. Aydın'ın gol vuruşu. Engin köşe vuruşunu kullanıyor.
Selçuk vuramadı kafayı. Emre. Emre'nin ortası Engin, Engin'de gelişle süper şut direkt Elmander. Elmander Galatasaray öne geçiyor üç iki. İlk pozisyonda bakın Engin'in şutuna o açıdan belki de yapılabilecek en iyi vuruşu yaptı. Riera'dan şık bir çalım. Riera, Riera çalımlarla gidiyor. Ceza alana girdi. Elmander bıraktı. Aydın bomboş Aydın. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Aydın'la Galatasaray dördüncü golü de buluyor. elli sekizinci dakika. Riera harika getirdi topu. Elmander çok iyi düşündü. Bıraktı Aydın'a. Yekta. Topuk pası Emre'ye. Emre nefis bir top attı. Riera kale boş ve Riera Galatasaray'ın beşinci golünü atıyor. altmış dördüncü dakika. Çok güzel bir asist. İşte bakın Emre nasıl bir pas attı Riera'ya. Sol ayaklı Riera sağ kanada gidince biraz zorlandı. Şimdi Selçuk. Emre aldı topu. Elmander bomboş. Elmander. Elmander. Galatasaray yarım düzine gole ulaştı. altmış sekizinci dakikaya kadar çok yüksek bir gol yüzdesiyle oynayan Galatasaray son yirmi dakikada yakaladığı pozisyonları değerlendiremiyor ve maç bitiyor.